Evet, şimdi burada belli ki Türkiye'de halkı umumi olarak yanlış yönlendirme gibi bir devlet siyasetinin ama istikrarla sürdürüldüğünü tespit ettiğimiz gibi bilhassa halk içerisindeki genç kesimin kanı kaynayan, enerjik ve çeşitli demek ki faaliyetlerde kullanılabilecek unsurlar olarak düşünülen herhangi bir davada aslında bir maşa olarak, bir enstrüman olarak kullanılabileceği düşünülen gençlik kesimin üzerinde oynanan oyunlara da değiniyoruz. Şimdi 1968 senesinin Ekim'inde öncelikle küçük bazı grupların çoğunlukla Suriye tahrikiyle Lübnan'daki kamplara iltihak etmesiyle açılan çığır, sonraları farklı örgütler tarafından kullanılmaya başlanacaktır. Böylece 1960'ların sonunda Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu THKO, Proleter Devrimci Aydınlık PDA, Türkiye Halk Kurtuluş Partisi Cephesi THKP-C gibi örgütlere bağlı gençlerin açtığı yoldan 1970'li yıllarda sol eğilimli örgütler, 1980'li yıllarda ise PKK geçmeye başlayacaktır. Bu durum sadece Türkiye'nin Filistin Kurtuluş Örgütü ile ilişkilerini etkileyecek sonuçlar oluşturmakla kalmayacak, Türkiye'nin siyasi hayatına yön verecek bazı gelişmeleri de tetikleyecektir. Bu açıdan Filistin çıkartmasının çarpıcı sonucu İsrail Başkonsolosu Efraim Elrom'un öldürülmesi olayıdır. Şimdi bu hadise 77. Dipnotta izahat getiriliyor. Elrom'un kaçırılması ve öldürülmesi eylemi başlarda Filistin'e gitmeyi reddeden örgüt THKP-C tarafından gerçekleştirilmiş olması ironiktir. Nitekim Filistinliler Elrom eyleminin THKO tarafından yapıldığını düşüneceklerdir. Bu hususta diyor Ömer Özsökmenler'in yazdığı Sosyalizm ve Toplumsal Mücadeleler Ansiklopedisi'nin Bu konunun 1960 ila 80 arası dönemini tetkik eden makalesine bakabilirler diyor. 1960'ların enternasyonalizmi ya da Türkiye'li devrimcilerin Filistin çıkarması başlıklı yazıya atıfta bulunuyor. <clears throat> İletişim Yayınlarından İstanbul'da yayınlanmış. O ansiklopedinin 2138. sayfasına bakınız diyor. Demek ki Türkiye'de devrimciler ve devrimcilere maddi olanaklarını cömertçe sunan çok zenginler bir işbirliği içerisinde. İletişim Yayınları deyince aklıma kim geliyor? Osman Kavala geliyor. Şimdi 2138 sayfa tuttuğunu buradan öğrendiğimiz bir ansiklopediyi bu konuda yazmışlar demek ki. Bu işler parasız olmaz. Bu işler idealizmle olur biraz ama para olmadan da bir şey olmaz. Nitekim Türkiye'de yazılan bir şeyin yayınlanmasının ne kadar zor olduğu, ne kadar emek verilmesi gerektiği para olmayınca anlaşılıyor. Burada ama 2138 sayfa mürekkep harcanarak demek ki Sosyalizm ve Toplumsal Mücadeleler Ansiklopedisi yayınlanmış. Ama mesela hiç kimsenin ilgilendirmediği bir soyut kitap olsa, mesela ne bileyim Gödel kanıtlaması ile ilgili bir kitap olsa herhalde o kadar mürekkep fazla görülür. Veya ne bileyim Einstein'ın bir kitabı veya ne bileyim bir Newton'un, bir Lagrange'ın bir kitabı yayınlanmaz. Ama bunlar fevkalade desteklenerek yayınlanır. Neyse. Ancak diyor sıkı yönetim ilanını müteakip günlerde THKP-C örgütü de Filistin'de askeri eğitim alınmasını savunan THKO ile birlikte hareket etmeye başlayacaktır diyor. 1969 senesinde Amerika'nın Ay'a indiği yıl, 1969 senesinde çok sayıda üniversite öğrencisi Filistin örgütlerinin denetimindeki kamplarda eğitim almaya başlamıştır. Naif Havatme'nin önderliğindeki Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi, George Habbaş'ın Filistin Halk Kurtuluş Cephesi ve Yaser Arafat'ın önderliğinde El Fetih, gençlerin en fazla tercih ettiği örgütler arasındadır. Marka örgütler.
12 Mart 1971 darbesinden sonra sıkı yönetim kovuşturmaları sebebiyle Filistin'e gitmişlerin sayısı daha da artmıştır. Filistin kamplarına gitmiş gençlerin anıları okunduğunda gidişin sebepleri şöyle tasnif edilmiştir. İhtilalci romantizm. Bu ihtilalci romantizm fikri benim bahsettiğim Yunan ihtilalinde ve Yunan bağımsızlığında da mühim bir faktördü. Mesela bu konuda ilk akla gelen isim Lord Byron'dır. İhtilalci romantizm. Enternasyonist dayanışma gibi etkenlerin öne çıktığı görülmektedir. Bu dönemde benimsenmiş ve Orta Doğu devrimci çemberi olarak adlandırılan yaklaşım gereğince İsrail, ABD emperyalizminin bölgedeki temsilcisi olarak algılanmıştır. Düşman olarak görülen ABD emperyalizmi tırnak içinde yazılmış ve onun ileri karakolu durumundaki İsrail'e karşı mücadele etmek için ve Filistin halkına silahla destek vermek üzere Filistin'e gidilecektir. Filistin'de alınacak askeri eğitim ileride gerilla mücadelesi vermek için Türkiye'de kullanılacaktır. Dönemin öğrenci liderlerinden Yusuf Aslan, Filistin'e gitme kararını şöyle izah etmiştir. Bugün Orta Doğu'da Amerikan emperyalizminin ileri karakolu olan İsrail'e karşı Arap halkları anti-emperyalist bir savaş yürütmektedir. Bu savaş Asya'da, Afrika'da, Latin Amerika'da ve bütün dünyada emperyalizmin baskısı altında ezilen halkların yürüttüğü devrimci kavganın bir parçasıdır. Emperyalizme karşı yürütülen savaş, bütün dünya halklarının ortak savaşıdır. Vietnam'da, Orta Doğu'da, Latin Amerika'da emperyalizme karşı sıkılan her kurşun aynı zamanda Türkiye halkının kurtuluşu için sıkılmaktadır. Şimdi o zaman Amerika niye 1969'da Ay'a gitti? Dünya halklarının baskısından demek ki çok bunaldılar. Dünyada huzur bulamadılar. Huzur üssünü, Tranquility Base orası, huzur üssünü Ay'da kurmak için bir gayretle roketleri ateşlediler. Demek ki dolaylı olarak bu eşkıyanın dünyada yaptığı insanlığa faydalı olmuştur yorumu da yapılabilir. Türkiye kökenli örgütlerin Filistinli örgütlerle yakınlaşmasının Türkiye ile İsrail güvenlik örgütleri arasında sürekli ve yakın bir işbirliği ilişkisinin kurulmasına zemin tesis ettiği açıktır.
İsrail her fırsatta Türkiye'nin dikkatini önce Türk, 1980'li yıllar boyunca ise Kürt ve Ermeni örgütler ile Filistinliler arasında kurulmuş tehlikeli bağlantılara çekecektir. Filistin sahasına yerleşen Kürt ayrılıkçı örgütünün eylemleri 1990'lı yılların ortasında başlatılacak açık askeri işbirliğinin en mühim dinamiklerinden birisini oluşturacaktır. Şimdi bir başka bahse geldik. Elrom olayı. Filistin Kurtuluş Örgütü ile sol eğilimli gençlik hareketleri arasında başlayan ilişkinin yarattığı ve İsrail'i doğrudan ilgilendiren ilk dramatik sonuç, İsrail İstanbul Başkonsolosu Efraim Elrom'un kaçırılıp öldürülmesi olayıdır. Eylemi gerçekleştiren grup, örgütün kuruluşunun kamuoyuna duyurulması bakımından büyük bir etki yaratacağı beklentisiyle Elrom'u kaçırmıştır. Tırnak içinde 1 Mayıs Harekatı olarak tasarlanmış eylem, çeşitli nedenlerle yaklaşık 2 haftalık bir erteleme sonrasında 1971 senesinin Mayıs ayının 17'sinde THKP-C'nin kuruluşu ve stratejisini açıklayan ve eylemlerini sıralayan bir numaralı bülteni ile kamuoyuna duyurulmuştur. Türkiye Halk Kurtuluş Cephesi Merkez Komitesi imzası ile Amerikancı Bakanlar Kurulu'na başlığını taşıyan bildiride Efraim Elrom'un hayatına karşılık olarak yerine getirilmesi gereken talepler sıralanmış, bu taleplerin 3 gün içinde yerine getirilmemesi halinde diplomatın öldürüleceği tehdidinde bulunmuştur. Şimdi 85. dipnotta bu şeyin kaynağı verilmiş. Bildirinin tam metni için bakınız diyor. Korkmaz'ın yazdığı Yeraltı 68 Güncesi adlı kitabın 149. sayfasına bakınız diyor. Bu arada İsrail Başkonsolosluğu'nun kaçırıldığı haberini Cumhuriyet 1971 senesinin Mayıs ayının 18'inde verdiği haberle duyurmuş.
Elrom'un kaçırılmasına hükümetin tepkisi sert olmuştur. Tavşana kaç, tazıya tut siyaset demek ki. Başbakan Yardımcısı Sadi Koçaş, Elrom'un öldürülmesi durumunda adam kaçıranlar için makabline şamil idam cezası isteneceğini açıklayacaktır. Sıkı Yönetim Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada adam kaçıranlar, bunlara yataklık edenler ve sakladıkları yeri bildikleri halde resmi makamlara bildirmeyenler için idam cezası verilmesini öngören kanun tasarısının hemen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağı ikazı yapılmıştır. Kaçırma eylemi güvenlik güçleriyle gençlik örgütleri arasındaki mücadele bakımından bir dönüm noktasını teşkil edecektir. 17 Mayıs'tan itibaren sıkı yönetim uygulamaları görülmedik ölçüde sertleşmiş, tırnak içinde balyoz harekatı olarak adlandırılmış tutuklama kampanyası ile tüm Türkiye'de insan avı başlatılmış, 21 Mayıs'a kadar toplamda 547 kişi gözaltına alınmıştır. Elrom'un bulunması için 23 Mayıs 1971 günü İstanbul'da sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş ve şehirdeki evlerin tek tek aranacağı açıklanmıştır. Bu kadar mühim bir adammış demek ki. Acaba İstanbul mütarekede İngiliz ordusunun ve diğer müttefiklerin işgali altındayken İngilizlerin zabitleri evleri tek tek arama gibi bir küstahlıkta bulunmuşlar mıydı? Bunu Cumhuriyet yapmış bakınız. Yani şimdi İngiliz işgalinde böyle bir şey yapılmış mıdır? Elrom gibi bir, yani çok yeni kurulmuş bir devletin İstanbul Başkonsolosu için evleri girerek arama gibi bir siyasetin uygulanabileceğini söylemişler. Britanya'nın yapmadığı şey. Ancak alınan önlemlere karşın Elrom 22 Mayıs 1971'de kaçırıldığı evde genel arama başlamadan önce öldürülmüştür. Elrom'un öldürülmesine kamuoyunun her kesiminden çok sert tepkiler gelmiştir. Olayı facia olarak nitelendirmiş İsmet İnönü tepkisini şu beyanatında şu sözlerle ifade etmiştir. Tarih boyunca Türk milletinde antisemitizm hastalığı olmadı ve olmayacaktır demiş İnönü.
Eylemden sonra cinayetin sanığı olarak tutuklanmış Mahir Çayan ve arkadaşları yargılama safhasında Maltepe Askeri Cezaevinden kaçmış, Ünye'deki askeri tesisten rehin aldıkları yabancı uyruklu personelle birlikte saklandıkları Kızıldere'de 30 Mart 1972'de öldürülmüşlerdir. Dolayısıyla Elbrov'un kaçırılması uzun erimli sonuçlar yaratacak bir dizi gelişmeyi tetikleyecektir. Herhalde erim derken Nihat Erim suikastına atıfta bulunuyor olsa gerek. Uzun erimli sonuçlar yaratacak bir dizi gelişmeyi tetikleyecektir. Çayan eylemi Amerikancı Erim hükümetinin gerçek yüzünün teşhir edilmesi ve faşizme erken doğum yaptırılması olarak değerlendirilecektir. Bununla birlikte kurulma sürecindeki örgüt eyleme gösterilen sert tepkiye karşı koyamayacak, Esat Korkmaz'ın saptamasıyla erken doğan faşizm hazırlıksız yakalanan örgütü erken ölüme sürükleyecektir. Şimdi bir başka bahis, Yom Kippur. Yom Kippur Harbi, Türkiye'de 1971 müdahalesi sonrasında yapılan ilk genel seçimler olan 14 Ekim 1973 seçimleriyle aynı güne rastlamış, kamuoyunun ve siyasal partilerin ilgisinin seçimlere yönelmiş olması sebebiyle savaşa ilişkin hadisat kamuoyu nezdinde yeterince irdelenememiştir. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılmış açıklamalar haricinde özellikle basında kapsamlı bir değerlendirmeyle karşılaşılmaz. Savaşın başlamasından sonra yapılmış ilk resmi açıklamada 1967'den beri dile getirilen görüşler yinelenmiş, çatışmalardan duyulan teessür ve endişe belirtilmiş, Türkiye'nin kuvvet kullanılarak işgal edilen Arap ülkelerinin topraklarının tahliye edilmesini adil, devamlı ve barışçıl bir çözümün en önemli unsurlarından birisi olarak gördüğü vurgulanmıştır. İzleyen günlerde yapılan açıklamalarda İncirlik Ortak Savunma Tesisindeki uçakların NATO savunma amaçları dışında kullanılmalarının söz konusu olmadığı vurgulanmıştır. Savaşın uzaması üzerine Ankara, tarafsız bir siyaset izlemekte olduğunu vurgulayarak Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin bu politikaya ters düşen taleplerine olumsuz yanıt vermiştir. Sovyetler Birliği'nin Arap ülkelerine askeri nakliye uçaklarıyla malzeme sevk etmek için Türkiye üzerinden bir hava köprüsü kurulması talebi kabul edilmemiştir.
Sonuç olarak belirtmek gerekirse işgal edilmiş toprakların tahliyesi retoriği bir yana bırakılacak olursa savaş esnasında Türkiye siyasi koşulların da dayatmasıyla tarafsız bir tutum sergilemiştir. Ateşkesin imzalanmasını izleyen uzun dönem boyunca Türkiye iç siyasal gündeme kilitlenmiş, hükümetin kurulması için yapılan teşebbüsler neticesiz kalmış ve 1974 senesi başlarına kadar Türkiye fiilen hükümetsiz kalmıştır. Buna karşılık seçimlerin oluşturduğu ve Türkiye'nin İsrail ile münasebetlerini etkileyecek iki önemli netice üzerinde durabiliriz. Bunlardan birincisi şudur. Sol bir söylem benimseyen CHP'nin seçimlerden büyük bir başarıyla çıkışıdır. Bülent Ecevit önderliğindeki parti, Türkiye dış politikasının geleneksel hale gelmiş varsayımlarını sorgulayan bir yaklaşım sergilemeye başlamıştır. İkinci netice ise şudur. İslamcı Milli Selamet Partisi'nin, MSP'nin oy oranını önemli ölçüde arttırarak parlamentoda 3. parti konumuna gelmesidir. Başta 1974'ün ocağında kurulmuş CHP-MSP koalisyon hükümeti olmak üzere 70'li yıllarda kurulmuş muhtelif koalisyon hükümetlerinde Anahtar Parti, sembolü de anahtar, Anahtar Parti konumunda yer almış Milli Selamet Partisi, ülke dış politikasının İsrail karşıtı bir çizgi izlemesi konusunda ısrarcı olacaktır. Bu iki gelişme başka uluslararası gelişmelerin de etkisiyle Ankara'nın Sovyetler Birliği ile olan münasebetlerinin yakınlaşmasına katkıda bulunurken aynı zamanda ABD ile sorunların da derinleşmesine sebep olmuştur. Bu dönemde Türkiye'nin izlediği Arap yanlısı siyasi çizgi daha da belirginleşmiş, böylelikle de İsrail ile olan ilişkilerin Arap ülkeleriyle olan ilişkilere bağıtlılığı artmıştır. Tabii belki burada petrol tedariği ve petrol şokunda bir Türkiye gibi iki yakasını bir türlü bir araya getiremeyen bir ülke üzerindeki etkisini söyleyebiliriz. Birinci petrol krizi.
Aynı dönemde Türkiye'nin Arap ülkeleriyle olan ilişkilerini geliştirmesine sebep olan başka gelişmelerin de dikkate alınması gerekiyor. İlk gelişme OPEC'in Kasım 1973'te Arap ülkelerini desteklemeyen ülkelere karşı bir petrol ambargosu uygulamasını öngören bir karar alışıdır. İkinci gelişme ise 1974'ün Temmuz'unda Kıbrıs'taki darbe karşısında Türkiye'nin aldığı müdahale kararı ile tetiklenmiştir. Kıbrıs'a yapılmış bu müdahaleye tepki olarak Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin Türkiye'ye silah ambargosunu tatbik etmeye başlaması tırnak içinde Türk Ostpolitiği olarak adlandırılan, ne demek bu? Türk Ostpolitiği. Türk Ostpolitiği olarak adlandırılan Sovyetler Birliği ile olan ilişkilerin yakınlaşması sürecine ivme kazandırmıştır. Bu gelişmelerin İsrail ile ilişkiler üzerindeki etkisi olumsuz olmuş. Örneğin Türkiye 10 Kasım 1975'te Birleşmiş Milletler'de Siyonizmi bir ırkçılık ve ırk ayrımcılığı türü olarak niteleyen kararın lehinde oy kullanmıştır. Bununla birlikte Arap yanlısı siyasetler İsrail ile ilişkilerde bir kopmaya sebep olmamıştır. Ankara, Arap ülkelerinden gelen İsrail ile ilişkileri kesmesi doğrultusundaki baskıya ayak diremiştir. 1973 Harbi'nin sonuçlarını da değerlendirmek üzere 1974 senesinin Şubat ayında Lahor'da toplanmış 2. İslam Konferansı Örgütü zirve toplantısında dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş konferansın ortak bildirisinde yer verilmiş ve İsrail'le olan münasebetleri kesilmesine dair karara bir çekinceyi Türkiye namı hesabına ilave ettirmiştir. 1977 senesinin Kasım ayında Mısır'ın devlet başkanı Enver Sedat'ın barış için Knesset'te dahi konuşabileceğini açıklamasıyla başlayan barış süreci son sırasında Mısır'ın yanında yer almıştır. <clears throat> 29 Kasım 1977'de Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil Kahire'yi ziyaret etmiş ve Gezi Mısır'ın Arap dünyasından dışlandığı bir dönemde gerçekleştirmesi sebebiyle Ankara'nın barış sürecine verdiği desteğin bir işareti olarak değerlendirilmiştir.
Halbuki Dışişleri Bakanları ve yetkililer zırt pırt uçağa binip oraya gideceklerine umumi bir barış olsa ve paralar askeri sanayi komplekse gitmese, halkın cebine girse insanlar oralara daha fazla ve daha sık olarak turist olarak gidip gelecekler değil mi yani? Maksat gezmekse eğer herkesin gezeceği, yani mümkün olan en geniş kitlenin gezebileceği siyasi iktisadi şartları oluşturmak insanlığın esas amacı olmalıdır. Yoksa bir avuç insan o zirve toplantısına gitsin, orada bilmem ne yesin, o insanlığın umumi menfaatine gelmez. Benim şeyim, ölçütüm budur burada. Filistin Kurtuluş Örgütü unsuru. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün 1970'te Lübnan'a yerleşmesi ve 1975'ten itibaren Lübnan'daki iç savaşa taraf olması ile başlayan ve 1982 senesinde İsrail'in Lübnan'ı işgal etmesiyle son bulan süreç, Türkiye ile İsrail ilişkileri üzerinde özgül bazı neticeler oluşturmuştur. Bu dönemde harekete geçen bazı dinamikler 1980'li yılların ortasından itibaren ikili ilişkilerin yakınlaşmasını sağlayacaktır. Söz konusu dinamiklerin başında 1976 senesinin Şubat ayında Türkiye'nin diplomatik temsilciliklerine karşı bir takım saldırıları başlatmış Asala örgütünün Lübnan'daki Filistinli örgütlerle tesis ettiği ilişkiler gelmektedir. Türkiye'deki güvenlik çevrelerinin dikkatini çeken bu bağlantılar İsrail tarafından da sistematik bir şekilde Ankara'nın gündemine getirilmiştir. Filistin Kurtuluş Örgütü ile diplomatik münasebetlerin kurulması süreci 70'li yılların ikinci yarısında ivme kazanmış. 1974 senesinde FKÖ ile ilişkiler bakımından iki önemli gelişmeye tanık olunmuştur. Önce Filistin Kurtuluş Örgütü Siyasi Büro Başkanı Faruk Kaddumi ile Dışişleri Bakanı Güneş resmi bir görüşmede ilk kez bir araya gelmiştir. Ayrıca Türkiye, Birleşmiş Milletler'de yapılan oylama sırasında da Filistin Kurtuluş Örgütü'nü Filistin halkının yasal temsilcisi olarak kabul eden, yasal temsilciyi biz düzelterek söylemiştik, ve Birleşmiş Milletler'de gözlemci konumu edinmesini sağlayan kararı destekleyen ülkeler arasında yer alacaktır.
Mayıs 1976'da İstanbul'da toplanmış İslam Konferansı Örgütü Dışişleri Bakanları toplantısına Filistin Kurtuluş Örgütü de Kaddumi başkanlığında bir heyetle katılmış. Bu toplantıda örgütün Ankara'da bir temsilciliğin açılması karara bağlanmıştır. 1977 senesinin Şubat'ında ise Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Türkiye ile olan ilişkilerinden sorumlu ve örgütün Arap Birliği nezdindeki temsilcisi olan Said Kemal, temsilciliğe dair konuları görüşmek üzere Ankara'ya gelmiştir. Görüşmeler sonrasında büronun en kısa zamanda açılacağı kararlaştırılmış, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Ankara temsilciliğine örgütün Kahire temsilcisi Ebu Firas'ın tayin edeceği açıklanmıştır. Türkiye'nin bu konuda nasıl ikili oynadığını buradan da anlamış oluyoruz böylece.